Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz.
Sizi izliyoruz.
Eyvallah. Biz de sizi takip ediyoruz.
Çok güzel konuşmalar yapıyorsunuz.
Estağfurullah. Siz Parti Cumhurbaşkanıma veririm.
Neden AK Parti?
Neden? Çünkü adamın 22 yıldır bir müsaade et. Bir müsaade et ya.
Ya bir dakika, bu adam kameranın önünde diyorum, AK Parti'den ne mal alan paralı adamdır.
Bir dakika bir sus. Bir susun ya. Bir susun. Bir susun.
Neye mal olursa olsun diyorum. Adam da aynı diyor, halk diyor, AK Parti'den para alan ne mal alan adamdır.
Bak biz konuşuyorduk.
Ona göre konuşuyor.
Halk CHP'de susuz kalmıştı. Af buyursun. Herkes af buyursun. Karı kocasıyla yatamıyordu cünüp olmayalım diye. Derler ki AK Parti 2011 yılına kadar çok çok iyiydi.
Evet.
2011 yılından sonra geriye gitmeye başladı dediler.
Geriye gitmeye başladı diyorlar.
Şimdi ben gerçekleri konuşurum.
Eyvallah.
Ben dünyayı takip ediyorum. Ben ülkemi takip ediyorum. Bakın çok net ifade ediyorum. Kim ki 2011 yılına kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok iyiydi. 2011 yılından sonra olay kötüleşmeye başladı diyorsa adınız gibi emin olun bunlar %1500 FETÖ'cülerdir.
Efendim ben FETÖ'cü değilim.
İzin verin.
Ben FETÖ'cü değilim. Bir dakika.
Hayır hayır hayır, estağfurullah.
Daha önce de AK Parti'de görev de yaptım.
Eyvallah.
Ben de diyorum. Mesela şu an diyorum ki ekonomi kötü.
Eyvallah. Şimdi ben açayım. Bakın üstadım, ben de şimdi onu açıklıyorum. 2011 yılına kadar her şey güllük gülistanlık giderken 2011 yılının 7 Şubat'ında bu ülkenin istihbarat başkanı artık Hakan Fidan, ki olay aslında 2009'un 31 Ocağı'na gider.
Sayın Hakan Fidan
İlk defa 31 Ocağı'nda çıktı bir one minute diyerek İsrail'e meydan okudu. İsrail'e meydan okuduktan sonra İsrail dedi ki aa Tayyip Bey elimizden kaçırdık. Bakın şunu net ifade ediyorum. Bazıları korkuyor, bizi içeri alırlar diyor ya. AK Parti'yi kurduran, Tayyip Erdoğan'ı iktidara getiren Amerika'dır, İsrail'dir. Bunu çok net söylüyorum. Çok net söylüyorum. Tayyip Bey burada 1909'da bizim elimizden alınan devleti ele alabilmek için oyun oynadı ve bunda başarılı oldu. Başarılı oldu. 1909 yılında İttihat ve Terakki Abdülhamit Han'ı halletti. Enver, Talat, Cemal geldi. 7 milyon kilometre kare olan toprağımızı 800 bin kilometre karelere düşürdü. 1909 yılında benim elimden alınan devleti ele almak için Tayyip Bey Amerika'ya da İsrail'e de evet dedi. İktidarın başına geldi. Gücü eline alana kadar ayıya dayı dedi. Ama 2011'in 7 Şubat'ından sonra olaylar değişmeye başladı. 7 Şubat MİT krizi, akabinde gelen Gezi olayları, 17-25 Aralık olayları, akabinde gelen yine Adana'daki MİT krizi, akabindeki 15 Temmuz davası. Bakın buralarda biz yüzlerce milyar dolar para kaybettik. Bu ülkede biz geldiğimizde, AK Parti iktidara geldiğinde ben işkembeden sallamam birileri gibi. Ben size tarih anlatıyorum, hayatı anlatıyorum. Bu ülkede dolar 1 milyon 720 bin liraydı. Hani birileri diyor ya dolar 35 lira oldu. Şimdi ben soruyorum, 1 milyon liranız 40 lira oldu. 40 lira oldu. 1 milyon lirayla ne yaparsınız desem birilerine, gençlere derler ki araba alırım. 2 milyon lirayla ne yaparsın? Abi araba alırım, eve yazılırım.
Efendim sıfırlar atıldı, onu konuşmayın. Siz biraz şey yapıyorsunuz.
Bunu bitir.
Sıfırlar atıldı. Böyle konuşmayın.
Eyvallah, aynı şey. 3 milyon liranız olsa ne yapardım? Ev alırdım. Biz o 3 milyon lirayla, çok iyi hatırlıyorsunuz, tuvalete gidiyorduk.
Ama bugün 3 lira, bugün tuvalet 10 lira.
Bir.
Sıfırlara böyle demagojiye gerek yok. Sıfırlar kaldı.
Değil bunlar. Hayatın gerçekleri.
Türkiye'deki adalet sistemine güveniniz var mıdır yok mudur?
Mevcut anayasanın oluşturduğu adalet sistemine güvenim şu kadar yok. Ama bunun müsebbibi Tayyip Erdoğan değil.
100 üzerinde kaç verirsiniz? 100 üzerinden?
Kesinlikle anayasa. Çünkü %10 veririm abi.
Kaç verirsiniz?